Duran KINALI YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle yeni bir üniversite alımı ilan detayı inceleyeceğiz. Bugünkü üniversitemiz Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Sözleşmeli Sağlık Personeli alımı ilanı. İlanla ilgili detaylara geçmeden önce lütfen eğer gitmeyecekseniz başvuru yapmayınız. Birçok aday bir an önce çalışmaya başlamak istiyor. Lütfen arkadaşlar yedek ilanlarla süreci uzatmayalım. Eğer K P S S puan sıralamanız Sağlık Bakanlığı'na atamaya yeterliyse özellikle üniversite hastanesini düşünmenizi önermem. Üniversite hastanelerinin artılarının ve eksilerinin olduğu videoyu yukarıya bırakıyorum arkadaşlar. Linki tıklayarak da bunları siz kendiniz değerlendirebilirsiniz. İlana ulaşmak için Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin resmi internet sitesine gidiyorsunuz. Aşağıya doğru indiğinizde duyurular kısmında gördüğünüz gibi on sekiz Ocak iki bin yirmi bir tarihinde yayınlanmış olan sözleşmeli personel alımı ilanı diyor. Buna tıkladığınızda karşınıza kısa bilgilendirmenin olduğu bir ekran çıkıyor. Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi altı yüz elli yedi tabi dört B yani çakılı sistem sözleşmeli ile çeşitli ünvanlarda sağlık personeli alımı gerçekleştirecek. Sağlık personeli alım dışında diğer branşlardan alım gerçekleştirecek arkadaşlar. Bunlardan bahsetmeyeceğiz. Sadece sayısal olarak söyleyip geçeceğiz. İlan metni için tıklayınız diyor. Bunu yeni sekmede açıyorum. Başvuru formu için tıklayınız diyor. Bunu da yeni sekmede açıyorum arkadaşlar. Öncelikle ilan metnini inceleyeceğiz. İlan metni içerisinde hangi unvanlardan kaç kişilik alım gerçekleşecek buna bakacağız. Başvuru yeri, şekli, zaman nedir bunlara bakacağız. Başvuru için aranan genel ve özel şartlar nelerdir bunları inceleyeceğiz. Başvuruların değerlendirilmesi ve sonuçların açıklaması kısmını inceledikten sonra videomuzu sonlandıracağız. İsterseniz ilan metnini inceleyerek videomuza başlayalım. Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Sözleşmeli Personel alımı ilanı hangi unvanlardan kaç kişilik alım gerçekleşecek buna bakacak olursak bu tekniker kısımlarını geçiyorum arkadaşlar. Bunlar sağlıkla ilgili olan değil. Sağlıkla ilgili olanlara doğru aşağıya doğru iniyorum. Eğer siz de bu diğer ünvanlara sahipseniz bunların hangi ünvanlar olduğuna bakabilirsiniz. on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş sağlık personeli alımı ile ilgili isterseniz ondan başlayalım. Sıra no ona baktığımızda hemşire ünvanında beş kişilik alım gerçekleşecek. Yükseköğretim Kurumları Hemşirelik Bölümü lisans programında mezun olma şartı var. Ayrıca arkadaşlar belgelendirmek kaydıyla en az iki yıl hemşire olarak çalışma şartı da eklemişler buraya. Yani özel şartı var. on ikiye baktığımızda sağlık teknikeri ünvanında beş kişilik alım gerçekleşecek. Ağız ve diş sağlığı ve ağız ve diş sağlığı ön lisans programının birine mezun olma şartı var. Ayrıca yine iki yıllık deneyim şartı istemiş. on üçe baktığımızda yine sağlık teknikeri ünvanında iki kişilik alım gerçekleşecek. Diş protez, diş protez teknikerliği veya diş protez teknolojisi ön lisans programında mezun olma şartı var. iki yıl çalışma şartı var yine. on dörde baktığımızda yine sağlık teknikeri ünvanında iki kişilik alım gerçekleşecek. Tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik ön lisans programında mezun olma şartı var. Ve yine arkadaşlar en az iki yıllık tecrübeye sahip olma şartı var. on beşe baktığımızda röntgen teknisyeni ünvanında üç kişilik alım gerçekleşecek. Radyoloji, tıbbi yönetme teknikeri ön lisans programı birine mezun olma şartı var. Ve yine arkadaşlar en az iki yıl çalışma şartı eklenmiş.
Yani on ile on beş arasında toplam alınacak sağlık personeli sayısı çeşitli ünvanlarda on dokuz kişilik alım gerçekleşeceğini görüyoruz. Genel şartlar nelerdir? Bunlara bakacak olursak Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, kamu haklarından mahrum bulunmamak, Türk Ceza Kanunu'nda sayılı suçlardan ceza yememiş olmak, askerlik durumu itibariyle kaçak durumunda olmaması gerekiyor. Görevinizi devamlı yapmanıza engel olabilecek akıl hastalığınız veya vücut sağlığınızla ilgili bir özrünüz bulunmaması gerekiyor. Yine diğer tüm ilanlarda olduğu gibi altı yüz elli yedi tabi dört olarak bir kamu kurumunda çalışıyorsanız, sözleşmenizi tek taraflı feshettiyseniz veya kurum sizin sözleşmenizi tek taraflı feshettiyse fesih tarihine itibaren bir yıl geçmediği sürece bu alım ilanına başvuruda bulunamıyorsunuz. Herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emeklilik ve yaşlılık aylığı almıyor olmanız gerekiyor. Yapılacak görev gereği mesai saatleri dışında veya hafta sonları çalışmaya herhangi bir engelinizin bulunmaması gerekiyor. Tüm unvanlar için geçerli diye belirtilmiş. İş tecrübeleri ilan şartlarında belirtilen mezuniyet sonrasında olmalı. Yani arkadaşlar ilgili mezuniyetinizle ilgili iş tecrübenize sahip olmanız gerekiyor. Birden fazla kadroya başvuru yapamayacaksınız. Sizlerle hizmet sözleşmesi yapılacak olup sözleşmede taşıyan şartları yerine getirmediğiniz takdirde bir ay içerisinde sözleşmeniz feshedilecek. İlgili K P S S puanına sahip olmanız gerekiyor. Çeşitli kanun ve kararname ile kamu görevinden çıkarılanlar bu ilanlara başvuruda bulunamazlar. Başvuru yeri şekli nedir? Buna bakacak olursak arkadaşlar başvuru yeri adresi Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektörlüğü Personel Daire Başkanlığı, Tavşanlı Yolu onuncu kilometre Evliya Çelebi yerleşkesi Kütahya Merkez diye belirtilmiş. Bu adresi unutmayın arkadaşlar. Başvuruyu şahsen veya posta ya da kargo ile yapıyorsunuz. Yani postanızı burada belirtilen adrese gönderiyorsunuz. Başvuru tarihleri zaten on beş gün olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Buradaki başvuru formunu birazdan başvuru formunu inceleyeceğiz. Başvuru formunu doldurduktan sonra istenen evraklarla birlikte yukarıdaki belirtilen adrese posta ile gönderebilirsiniz veya şahsen giderek de başvuru yapabilirsiniz. Müracaat için gerekli belgeler nelerdir? Bunlara bakacak olursak da K P S S grubu sınav sonuç belgesi, başvuru formu, bunu birazdan zaten göstereceğiz. Diploma veya mezuniyet belgesinin aslı ve fotokopisi demiş arkadaşlar. E-Devlet üzerinden kare kodlu olarak indirebilirsiniz. Nüfus cüzdanının aslı ve fotokopisi demiş. Yine eğer şahsen başvuracaksanız nüfus cüzdanının aslını yanınızda bulunduracaksınız. Fotokopisini de götüreceksiniz. Aslını gördükten sonra arkadaşlar bunu aslı gibidir mührü vurup alabilirler. Eğer posta ile başvuru yapacaksanız da nüfus cüzdanınızın fotokopisini göndermeniz yeterli. Fotoğraf bir adet, askerlik durum belgesini yine erkek adaylar için E-Devlet üzerinden alıyorsunuz. Tecrübe belgesi de istenen ünvana ilişkin tecrübe belgesi ve S G K prim dökümü demiş. Daha önce çalışmış olduğunuz bir kurum varsa biliyorsunuz iki yıllık deneyim şartı istiyor arkadaşlar. Hangi ünvanda çalıştığınızı belirten bir tane deneyim belgesini alıyorsunuz. Islak imza olarak imzalatıyorsunuz. Daha sonrasında E-Devlet üzerinden S G K prim dökümünde aldıktan sonra arkadaşlar istenen evraklarla birlikte belirtilen adrese gönderiyorsunuz. Adli sicil kaydında yine E-Devlet üzerinden alabilirsiniz. Başvuruların değerlendirilmesi sonuçları kısmına bakacak olursak da atamaya hak kazanan adayların ASİBE yedek listesi üniversitenin resmi internet sitesine duyurulacak. Kazanan adaylar sonuçların ilan edilmesinden itibaren beş iş günü içerisinde istenilen belgeleri üniversitenin personel daire başkanlığına şahsen teslim etmeleri gerekmektedir. Bu süre içerisinde belgeleri tamamlayarak teslim etmeyen adaylar bu haklarını kaybetmiş olacaklar. Puan sıralaması üstünlüğüne göre yedeklere geçilecek. Bunu da söyledikten sonra isterseniz başvuru formunu da inceleyip videomuzu sonlandıralım. Başvuru formu bu şekilde karşımıza çıkmakta. Öncelikle arkadaşlar buraya bir fotoğraf yapıştırıyoruz. İsterseniz buradaki kısımları okuyup daha sonrasında nasıl yapacağınızı gösterelim. Hangi ünvana başvuru yapacaksanız arkadaşlar onu mutlaka mutlaka belirtiyorsunuz.
Bakın burada yazdığı gibi ilan edilen sözleşmeli personel pozisyonlarından hangi sıra no'ya, biliyorsunuz sağlık on ile on beş arasında arkadaşlar. on sıra no'lu ilana başvuracaksınız. Buraya on yazıyorsunuz. Hemşirelik pozisyonuna başvuru yapmak istiyorum diye belirtiyorsunuz yani. İlan metninde şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar hangi sıra no'ya başvuru yapacaksanız, eğer hemşirelik unvanına başvuru yapacaksanız on olarak seçiyorsunuz. Daha sonrasında hemşire diye belirtiyorsunuz. Eğer diyelim ki tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik unvanına başvuracaksanız da on dört diye belirtiyorsunuz. Daha sonrasında sağlık teknikeri parantez içerisinde tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik yazabilirsiniz. Sağlık teknikeri yazmanızın yeterli olacağını düşünüyorum. Daha sonrasında buraya tarih, isim, soyisim, imza atıyorsunuz. Burada sizden istenen bilgileri lütfen eksiksiz bir şekilde girin arkadaşlar. Tekrar tekrar kontrol ederek girmeniz gerektiğini düşünüyorum. Çalıştığınız kurum varsa da yine buraya yazıyorsunuz. Bu kısma dokunmuyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında üniversite bu evrakları teslim aldıktan sonra bu kısımları kendileri dolduracak. Lütfen bilgilerin doğru ve eksiksiz bir şekilde doldurmaya özen gösterin. Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin sözleşmeli personel alımı ilanı ilgili söyleyeceklerimiz bunlardan ibaret. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.